Evet arkadaşlar, şimdi izolasyon yöntemlerinden ve önlemlerinden biraz. İzolasyon kelime anlamı olarak ayırma, soyutlama ve tecrit etmeyi ifade eder. Ee, izolasyon aslında enfekte ve kolonize hastalardan diğer hastalara, hastane ziyaretçilerine ve sağlık personeline mikroorganizmaların bulaşının engellenmesidir. Enfeksiyon zincirinden az önce bahsetmiştik, etkenle başlar. Bu zincirin kırılması için e, alınacak önlemleri ifade eder aslında izolasyon yöntemleri. Şimdi bu önlemlerin tarihçesinde bin sekiz yüz yetmiş yedide ilk izolasyon önlemleri tanımlanmış e, ve enfeksiyon hastalıkları hastanelerinin ortaya çıkışı e, var bu dönemlerde. Bu hastaların ayrı yerde yatırılması e, söz konusu e, ve e, hastalıkların bulaşını engellemek için de aseptik tekniklerin kullanılması başlanmış. bin dokuz yüz on yılından itibaren hastane personelinin hastalar arasında önlük giymesi, e, hasta ile temas sonrası hastalar arasında antiseptik solüsyonlar ile el hijyeni ve hasta çevresinin e, dezenfeksiyonu süreçleri başlamış. bin dokuz yüz ellilerde enfeksiyon hastalıkları hastaneleri kapanmaya başlamış. altmışlarda tüberküloz hastaneleri kapanmış. yetmişlerde Hastalık Kontrol Merkezi izolasyon hakkında ilk el kitabını yayınlamış. Bu el kitabında izolasyonu yedi kategoriye ayırmış C D C. Bunlar tam izolasyon, solunum izolasyonu, protektif izolasyon, enterik izolasyon, yara ve cilt önlemleri, drenaj önlemleri ve kan önlemleri olmak üzere. bin dokuz yüz seksenlerde hastaneler çok ilaç dirençli mikroorganizmalarla yeni endemik ve epidemik nozokomiyal enfeksiyon problemleri yaşamaya başlamış ve farklı izolasyon önlemleri gereksinimleri doğunca bin dokuz yüz seksen üçte C D C yeni izolasyon rehberini yayınlamış. Burada e, tam izolasyon, temas izolasyonu, solunum izolasyonu, tüberküloz izolasyonu, enterik önlemler, drenaj sekresyon önlemleri, kan ve vücut sıvıları önlemleri olmak üzere tanımlanmış. bin dokuz yüz seksen beşte universal önlemler tanımlanmış. H I V, hepatit B ve kanla bulaşan enfeksiyonlarla ilgili önlemler tanımlanmış ve bin dokuz yüz doksan altıda yeni izolasyon önlemleri rehberi tanımlanmış. Bunlara göre standart önlemler ve bulaşma yönelik önlemler olmak üzere iki ana başlık altında bu önlemler tanımlanmışlar.
Ee, Hastalık Kontrol Merkezi'nin izolasyon önlemleri konusundaki son kılavuzu iki bin yedi yayın, yılında yayınlanmış ve buna göre standart önlemler ve genişletilmiş önlemler olmak üzere iki ana e, başlıkta tanımlanmış. <clears throat> Genişletilmiş önlemlerde solunum izolasyonu, damlacık izolasyonu, sıkı temas izolasyonu, temas izolasyonu ve koruyucu ortam olarak tanımlanmışlar. Şimdi standart önlemler hastanın tanısına ve enfeksiyon olup olmadığına bakılmaksızın bütün hastalara uygulanan önlemlerdir. Ee, kanla ve ter dışında her tür vücut salgısı ile, mukoza ile, bütünlüğü bozulmuş ciltle temas sırasında steril olmayan eldiven giyilmelidir. Temas sonrasında eldiven çıkarıldıktan sonra el hijyeni sağlanmalıdır. Hasta üzerine kirli bir alandan temiz bir alana geçerken eldivenler değiştirilerek el hijyeni sağlanmalıdır. Vücut sıvı veya salgıların çevreye sıçrama ve yayılma ihtimali olan durumlarda eldivene ek olarak önlük, maske, göz gibi kişisel koruyucu ekipmanlar kullanılmalıdır. Ee, kan ve diğer vücut sıvı salgılarının çevreye sıçrama, püskürme ihtimali olan durumlarda cerrahi maske, gözlük veya siperlik e, maske kullanılmalıdır. Her tür spinal girişim sırasında işlemi yapan kişi cerrahi maske takmalıdır. Solunum e, hijyeninde öksüren hapşıran hastaların çevreye yayabileceği enfeksiyöz partiküllerin acil servisin triyaj veya hasta kabul alanı ve poliklinik alanları gibi giriş noktalarında kontrolünü sağlayabilmek için bu hastalara ağızlarını mendil veya peçete ile kapatmaları konusunda eğitim verilmeli. E, hastalara mümkünse cerrahi maske taktırılmalı ve diğer hastalarla aralarında en az bir metre mesafe olacak şekilde yerleştirme yapılmalıdır. Hastaların çıkartılarıyla kirlenmiş yüzey veya malzemelerle temas ederken eldiven giyilmeli, e, eldiven çıkarıldıktan sonra el hijyeni sağlanmalıdır. Kirli malzemelerin transferi e, kontaminasyon neden olmayacak şekilde yapılmalıdır. Standart önlemler içindeki güvenli enjeksiyon uygulamalarında her tür parenteral enjeksiyon sırasında steril tek kullanımlık enjektör ve ucu kullanılmalı. Bir kez kullanılmış veya herhangi bir nedenle sterilitesi bozulmuş ise kesinlikle kullanılmamalıdır. Kullanım sonrası iğne uçlarına kılıf takılmamalı, kıvrılıp bükülmemeli, özel kesici delici alet kutularına atılmalıdır. Bu bağlantım mı gitti? Yok, tamam.
Ah, bu kesici delici aletler vücudun herhangi bir bölümüne dönük şekilde elden ele transfer edilmemeli. E, multidoz flakonlara her giriş için yeni ve steril bir enjektör ve ucu kullanılmalı. Giriş öncesinde flakonun diyaframı alkolle silinmelidir. Standart önlemlerde ağızdan ağza resüsitasyondan kaçınılmalı, ambu ve diğer ventilasyon cihazlarının kullanımı tercih edilmelidir. Vücut sıvı ve salgıları ile kirlenme ihtimali olan yüzeylerin yakınında yiyecek içecek saklanmamalı ve bir şeyler yiyilip içilmemelidir. Eldivenin kullanımı, ee, yine hastanın çıkartıları veya kontamine eşyalar, mukozalar ve bütünlüğü bozulmuş deriye dokunmadan önce eldiven giyilmeli. Aynı hastada farklı girişimler için eldiven değiştirilmeli. Kullanımdan sonra hiçbir yere dokunmadan eldivenden çıkarılıp el hijyeni sağlanmalıdır. Ee, iş, maske, yüz, göz koruyucu. İşlemler sırasında yine vücut çıkartılarının sıçrama e, olasılığı olduğunda göz, burun ve ağız mukozasını koruma amaçlı kullanılmalıdır. Önlük, işlemler sırasında vücut sıvılarının yine sıçrayabileceğinden deri ve giysilerin, yani cilt ve giysilerin kirlenmesini önlemek için giyilir. E, kirlenen önlük dış yüzüne dokunmadan çıkarılır ve eller yıkanır. Hasta bakım malzemeleri yine hastanın çıkartıları ile kontamine eşyalar veya mukoza ve deriye dokunmadan giysiler ve diğer malzemeler başka hastalar ve çevre kontamine edilmeden uzaklaştırılmalıdır. Bir kullanımlık malzemeler hemen atılmalı, tekrar kullanılacak olanlar ise uygun yöntemlerle steril veya dezenfekte edilmelidir. Ee, koruyucu ekipmanın e, uygun kullanılması, giyinme sırası önce önlük, sonra maske, sonra gözlük ve yüz koruyucusu, en son eldiven giyiliyor. Önlük giyerken e, malzeme, önlük malzemesi uygulanacak işleme göre seçilmeli, uygun tip ve boy seçilmeli, e, arkadan bağlanmalı. Eğer çok küçük bir önlük ise iki tane önlük giyilmeli. Biri önden, diğeri arkadan. Maske takılırken burnu, ağzı ve çeneyi tamamen içine almalı. Yüze uygunluk tam olmalı. N doksan beş gibi özel tip maskeler için yüze uyum testi yapılmalı. Maske takıldıktan sonra tükürük veya sekresyonlarla ıslandığı zaman değiştirilmeli, tekrar kullanılmamalı ve ortak kullanılmamalıdır. Ee, gözlük yüz koruyucusu giyilmesi, gözleri ve yüzü tam olarak kapatmalı, yüze uygunluk tam olmalı, yüze oturmalı ancak sıkmamalıdır. Eldiven giyilirken eldivenler en son giyilmeli, doğru tip ve boyutta eldiven seçilmeli. Eldiven giymeden önce eller yıkanmalı veya el dezenfektanı ile ovalanmalı. Önlüğün kol manşetleri üzerine çekilmeli.
Eldiven giyildikten sonra temizden kirliye doğru çalışılmalı. Eldiven ile çalışırken kendine ve çevreye kontamine temas sınırlanmalı. Eldivenler tekrar kullanılmamalı. Eldiven çıkarıldıktan sonra el hijyeni sağlanmalı. Eldiven üzerine el dezenfektanı uygulanmamalı veya eldivenli eller yıkanmamalıdır. Ee, çıkarma sırası e, ekipmanların önce eldiven, sonra gözlük yüz koruyucusu, sonra önlük, en son maske. Eldiven çıkarılırken elin üzerinden sıyrılarak içi dışına çevrilir. Diğer eldivenli el ile tutulur. Eldivensiz parmakla bilekten diğer eldiven sıyrılır. İçi dışına çevrilerek her iki eldivenden oluşan küçük bir torba şeklinde atılır. Gözlük yüz koruyucusu eldivensiz ellerle çıkartılır. Önlük çıkarılırken omuz kısımlarından tutulur. Kontamine dış yüz içe doğru çevrilir. Yuvarlayarak katlanır. Çıkarıldığında sadece temiz taraf görünmelidir. Maske çıkartılırken maske bağları çözülür. Önce alttaki, sonra üstteki. Maskenin ön yüzü kontamine olduğu için elle temas etmemelidir. Bağlardan tutularak atılır. İzolasyonlar, bulaşıcı hastalık tanısı veya şüphesi olan hastalar hastaneye yatırılma endikasyonları yönünden dikkatle değerlendirilmeli. Mümkün olan her durumda ayaktan tanı ve tedavi hizmeti almaları sağlanmalıdır. Bu hastaların elektif yatışları ertelenmelidir. <clears throat> Hastanede yatan ve bulaşıcı hastalık tanısı şüphesi olan hastalar uygun izolasyon kategorisine göre izole edilmelidir. Ee, burada üç figür görüyorsunuz. Temas izolasyonunda kırmızı yıldız, damlacık izolasyonunda mavi çiçek ve solunum izolasyonunda sarı yaprak figürleri kullanılır. Şimdi standart önlemleri konuştuk. Şimdi genişletilmiş önlemlere geliyoruz. Bunlar solunum izolasyonu, damlacık izolasyonu, temas izolasyonu, sıkı temas izolasyonu ve koruyucu ortam. Temas izolasyonu mikroorganizmaların enfekte ya da kolonize hastalardan direkt temas ya da indirekt temasla bulaşmasını engellemek için kullanılır. Kırmızı yıldız. Ee, tek kişilik oda veya kohort uygulaması yapılmalı. Yani hasta ile e, veya çevresindeki cansız yüzeylerle temas ederken steril olmayan temiz eldiven giyilmesi. E, hasta ile veya odasındaki yüzeylerle temasın fazla olmasının beklendiği durumlarda e, has, odaya girerken <clears throat> eldivene ek olarak steril olmayan temiz önlük giyilmesi. Eldiven ve önlüğün hasta odasını terk etmeden önce veya hasta başından ayrılırken çıkarılması. El hijyeni uygulaması. Eldiven ve önlük çıkarılıp el hijyeni sağlandıktan sonra hastanın yakın çevresindeki yüzeylerle temas edilmemesi. Odalar veya hastalar arasında eşya ve tıbbi malzeme transferinin önlenmesi.
Epidemiyolojik e, önem taşıyan çoğul e, dirençli bakterilerde temas izolasyonu endikasyonu e, vardır. Ve diğer bazı e, viral hastalıklarda da yine e, temas izolasyonu endikasyonu vardır. Temas izolasyonu etkinliğine e, baktığımızda, çok pardon. otuz üç yataklı bir yeni doğan bakım ünitesinde M R S A salgınının kontrolünde temas izolasyonu uygulanan hastalardan diğer hastalara bulaş oranı e, binde dokuz. E, temas izolasyonu uygulanmayan hastalarda ise e, yüzde on dört. Yani temas izolasyonu bulaş oranını on altı kat azaltıyor. <clears throat> Damlacık izolasyonu büyük partiküllü damlacıkların geçişinin önlenmesinde kullanılır. Partiküller büyük olduğu için yere çöker. Bulaşmanın olması için kaynak ve duyarlı kişi arasındaki yakın bir metreden az bir yakın mesafe gereklidir. Burada duyarlı kişiye burun, ağız ve konjonktiva yoluyla bulaşma olur. Burada enfekte hastaların konuşması, öksürmesi ya da burun silmesi veya aspirasyon, entübasyon, bronkoskopi gibi işlemler sırasında damlacık enfeksiyonu oluşabilir. E, damlacık izolasyonu uygulanması gereken e, ciddi bakteriyel solunum yolu enfeksiyonları var. Bunlar difteri, boğmaca, çocuklarda streptokokal farenjit ve pnömoni ve kızıl. Ee, yine e, diğer ciddi bazı viral hastalıklar var. İnfluenza, kabakulak, kızamıkçık gibi. Damlacık izolasyonu peki nasıl e, gerçekleştirilir? Hastaya tek kişilik odaya alınır veya aynı enfeksiyona sahip başka bir enfeksiyon olmayan hastayla aynı odaya paylaşabilir. Ee, <clears throat> eğer farklı bir tanısı olan bir hasta e, ile aynı odayı paylaşmak zorundaysa yataklar arası mesafe en az bir metre olmalıdır. Özel havalandırma gerektirmiyor. Oda kapısı açık olabilir. Ee, sağlık personeli hastaya bir metreden yakın mesafede çalışırken maske takmalı. Ee, hasta çok gerekmedikçe oda, oda dışına çıkmamalı. Eğer çıkacaksa cerrahi maskeyle çıkarılmalıdır. <clears throat> Solunum izolasyonunda küçük partiküllerin geçişinin önlenmesinde kullanılır. Ee, bu partiküller küçük olduğu için havada asılı kalır ve hava akımıyla çok uzak mesafelere kadar gidebilirler. Ee, bunlar uygulanması gereken durumlar tüberküloz, kızamık, su çiçeği, viral hemorajik ateş. Ee, burada özel havalandırma ya da ventilasyon sistemi gereklidir. Hava akımı koridordan odaya doğru olmalı, yani negatif basınç. Saatte altı ila on iki kez hava değişimi sağlanmalı. Odadan dışarı hava çıkıyorsa mutlaka filtre edilmeli. Ee, oda kapısı kapalı tutulmalı. Çok geçerli nedenler olmadıkça hasta oda dışına çıkarılmamalı. İlla ki çıkması gerekiyorsa maske takmalıdır. <clears throat> Pulmoner girecekse N doksan beş maske takmalı, bağışık iseler maske takmalarına gerek yok. Sıkı temas izolasyonu özellikle mesela vankomisin dirençli enterokok için uygulanır. Ee, normal temas önlemlerine ek olarak sürveyans çalışmaları yapılır. Tekrar hastaneye başvuruda veya yatışta izolasyon e, mutlaka uygulanır. E, Enfeksiyon Kontrol Komitesi tarafından hasta ve çevre, çevre kültürlerin alınması gereklidir. Standart önlemlere ilave olarak mutlaka özel e, oda e, gereklidir bu enfeksiyonda. Maske kullanılmasına gerek yoktur. E, bariyerli önlük odaya girerken giyilir. Hasta odasından çıkmadan önce on, önlük odada çıkartılır. E, el yıkama ve eldiven kullanımı yine mutlaka el antiseptiği bulunması sağlanır. Odaya girerken eller yıkanır, non-steril e, steril eldiven giyilir. Odadan çıkmadan önce eldiven çıkarılır, eller yıkanır ve el antiseptiği kullanılır. Burada kullanılan e, cihazlar ayrılır. Diğer hastalarla ortak kullanılmaz. <clears throat> İlla kullanılacaksa e, temizliği, dezenfeksiyonu gerekli. E, e, eğer enfekte materyal e, bir kez daha kullanılmayacaksa çift torbayla atılır. Eğer kullanılacaksa yine çift torba üzerinde enfekte atıklar oldukları belirtilerek sterilizasyona gönderilir. Ee, zorunlu haller dışında hastanın oda çıkışı sınırlandırılmalı. Eğer illa çıkacaksa hastaya önlük ve eldiven giydirilir ve hastanın tüm çamaşırları enfekte kabul edilir. Yemek gereçleri seksen santigrat derecede deterjan ile bulaşık makinesinde yıkanması yeterli. Ee, oda temizliğinde her gün tüm yüzeyler dezenfekte edilir. Taburculuk sonrası tüm yüzeyler e, dezenfekte edilir ve kültür alınır. Eğer e, kültürde V R E pozitif e, saptanırsa tekrar dezenfeksiyon e, işlemi yapılır. O zamana kadar yeni hasta yatışı yapılmaz. Yapılması gerekiyorsa en azından iki defa dezenfeksiyon işlemi tekrarlanmalı. E, ziyaretçi kabulünde de mümkünse odaya ziyaretçi kabul edilmez. E, hastanın yakını odaya girecekse ellerin yıkanması, eldiven ve önlük giymesi sağlanır. E, immün yetersizliği olan hastalarda koruyucu izolasyon önlemleri. E, immün süpresyon ile seyreden hastalıklarda enfeksiyona yatkınlık oluşması nedeniyle yatarak tedavi gören hastaların enfeksiyon gelişimini önlemek amacıyla uygulanır. E, immün düşkün hastalara özel önlemler gereken belirli alt gruplar var. Bunlar ciddi nötropenisi olan hastalar, alojenik kemik iliği nakli yapılanlar, yüksek doz kemoterapi alan hastalar.
Lenfoma, lösemi, H I V gibi immünsüpresyon ve nötropeni ile seyreden hastalar. Bu hastaların ameliyat edilmesi ya da diş tedavisi yapılması gerekiyorsa sabah ilk hasta olarak alınmalı. E, mümkünse e, bekletilmemeli. Eğer kalabalıkta beklemesi gerekiyorsa maske takmalı. E, hasta kişilerle teması minimumda e, tutulmalı ve odaya giriş çıkışı kısıtlanmalı e, insanların. E, odaya el antiseptiği mutlaka yerleştirilmeli ve el yıkama standartlarına uyulmalı. E, kan ya da diğer vücut sıvı salgılarının sıçrama ihtimali olan her durumda standart önlemler gereğince önlük, eldiven giyilmeli, cerrahi maske ve gözlük takılmalıdır. Bunlar temelde hastaya enfeksiyon bulaşını değil, sağlık personeli koruma yönelik önlemlerdir. Yine maske ve galoş kullanımı immün düşkün hastalarda önerilen bir yaklaşım değildir. Ancak hastanın çevresinde solunum yoluyla bulaşan enfeksiyonu olanlar varsa hastanın maske takması önerilebilir. E, odaya taze ya da kuru çiçek getirim, getirilmesi yasaklanır. E, hasta bakım gereçlerinde kritik olmayan bakım araçları ayrılır. Aynı çalışma periyodunda bu hastalara aynı hemşirenin bakım vermesi sağlanır. E, bulaşıcı hastalığı olan personelin bu hastalara bakım vermesi önlenmelidir. E, bu hastanın odasında halı kullanılmamalıdır. E, duvarda ve diğer döşemelerde e, kolay temizlenen, e, bakteri tutunumuna e, yüzeye elverişli olmayan, düz kolay yıkanan, suya dirençli bir materyalle kaplı olmalıdır. Bu hastalara yine hasta, pişmiş gıdalar ve pastörize süt ve pastörize meyve suları verilebilir. E, çiğ ve pastörize edilmemiş ürünlerden, e, baldan ve çilek gibi girintili çıkıntılı meyvelerden kaçınılmalıdır. E, tüm et ürünleri iyi pişmiş olmalı. Kabuklu meyveler iyi yıkandıktan sonra soyularak verilmeli. Hastane dışından yiyecek getirilmesi ve yedirilmesi önlenmeli. E, yemek gereçleri mutlaka bulaşık makinesinde yıkanmalıdır. iki bin on üç yılında Medipol Üniversitesi Hastanesi Enfeksiyon Kontrol Komitesi tarafından e, izolasyon e, takibi yapılan e, vaka sayısı. Diğer önemli noktalarda izolasyon önlemleri ve önemi konusunda e, sağlık personeli, hastalar ve hasta yakınları enfeksiyon kontrol ekibi tarafından bilgilendirilmelidir. Önlemlere uyum konusunda gözlem yapılarak kayıt altına alınmalı ve sonuçlar konusunda geri bildirim verilmelidir. Hastanın çevresindeki cansız yüzeyler patojenler için kaynak olabilir. Tüm burada işaretlenmiş olan yüzeyler ve bunlar ve bunlar.
İzolasyon odasında e, odanın girişine, e, yani kapısına izolasyon kartı takılır. <clears throat> İşte hangi tip izolasyonu e, uyguluyorsak ona göre işareti yer alan kart. Odanın içinde de yine izolasyon kartı, yani amblemi gerekli. E, hasta kayıtlarının tutulduğu dosya içeride olmamalı, dışarıda olmalı. E, burada odada yirmi dört saat içinde lazım olabilecek gereçler tutulmalı. E, kullanılan gereçler hasta ile birlikte transfer edilmelidir. Özetleyecek olursak, e, burada duyarlı hastalar ve personel korunmalı. Önlemler temel standart olarak el hijyeni, eldiven kullanımı ve izolasyon önlemleri. Önlemlere uymak hastalara, ziyaretçilere ve sağlık çalışanlarına düşüyor. Eğitim ve periyodik değerlendirmede e, bu süreçte, yani enfeksiyon kontrolü e, sürecinde kritik noktalar olarak ifade edilebilir. Evet, e, bugün e, konuşacaklarımız bu kadar arkadaşlar. Şimdi ben e, kaydı tamamlayacağım. Bana bir e, sorunuz var mı? E, isterseniz hani bilmiyorum, sınava giremeyen e, arkadaşım çok fazla değil herhalde e, ekipte ama e, yani teknik sorun yaşayan, e, bu konuda bir sıkıntısı olan arkadaşımız varsa veya arkadaşlarımız, e, şimdi herhalde çarşambaya kadar e, mazeret sınavlarının e, açılması, açıklanmasını bekliyoruz biz de. E, eğer böyle bir durum yaşayan, işte konuda girişimde bulunan arkadaşım varsa, e, sekreterlikten bize bu konuda şey geldiğinde ben mazeret sınavı açacağım ve yapacağım. E, onun bilgisini vereyim. E, onun dışında e, ben bu sunumları e, sisteminize yükleyeceğim. E, bugün yarın e, bunları e, çalışırsınız. E, bir de ne olacak? Vizeden, e, affedersiniz, muhtemelen finalden iki hafta kadar önce de e, ikinci yarı sınav olacak. E, böyle bu bilgilerle devam edeceğiz yani derslerimizde. E, şimdilik e, bu kadar. Önümüzdeki hafta e, Enfeksiyon Kontrol Komitesi'nden e, bahsedeceğiz. Sonra da artık e, enfeksiyon hastalıklarına e, giriş yapacağız. E, bir sorunuz, bir katkınız yoksa ben hepinize iyi akşamlar e, diliyorum. E, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.